Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Sizlerle birlikte güzel bir açılım daha gerçekleştirelim. Bugün biraz farklı bir şey yapacağız. Partnere sorular soracağız. Yani şu anda ne düşünüyor? Kalbinden neler geçiyor? Size şu an söylemek istedikleri ne? Ee, bir mesajı var mı bakalım? Bugün size partnerden bir mesaj gelecek mi? Bunlarla ilgili bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım kartlar bizi yönlendirsinler. Sonrasında yine melek mesajlarımız, işaret mesajlarımız, en sonunda da konuşturma kartlarımızdan da yardım alacağız elbette ki. Her zaman olduğu gibi. Hadi bakalım o zaman ilk sorumuzu soralım sevgili arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Çok uzatmadan ilk sorumuzu sormak istiyorum ben kartlarımıza. Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. Şu anda bana söylemek istediğin bir şey var mı? Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Bana söylemek istediğin şey ne? <laughs> Bana söylemek istediğin şey ne? Ex partner. Sevgili arkadaşlarım, yani hani çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki partnerin size söylemek istediği şey burada. E, diyor ki ben bir seçim yaptım. Ben, ben bir seçim yaptım. Demek ki partneriniz burada iki konu arasında, iki durum arasında kaldığı için sizinle yolları ayırmış olabilir. Ex partner için yapıyoruz bu açılımı zaten biliyorsunuz. Ex partner e, sizinle yapmış olduğu bir seçim sonucunda sizden ayrılmış, sizi bırakmış muhtemelen. Bu sebepten dolayı diyor ki ben bir seçim yaptım ve senden vazgeçtim ama hani şu an bana ne söylemek istersin dedi diye sorduk ya. Ben bir seçim yaptım, senden vazgeçtim, e, bıraktığım kişi sen oldun ama şu anda sana söylemek istediğim şey şu. Tekrar başlamak istiyorum. Seninle tekrar başlamak istiyorum. Hani bunun için dualar ediyorum. Bunun için enerji çalışmaları yapıyorum. Partneriniz, ex partneriniz beş sene önce ayrılmış olsanız da, bir hafta önce ayrılmış olsanız da enerji olarak, dua olarak, enerji olarak tamamıyla sizinle tekrar başlatma enerjisinde. Hani seçim yaparak sizi nasıl bıraktıysa yine bir seçim yapmak istiyor ve aklında sizinle tekrar bu beraberliğe başlamak, e, yeniden e, sizinle yaşamış olduğu o güzel günlere tekrar geri dönmek gibi bir e, düşüncesi var ve bunun için hem dualar ediyor hem de enerji olarak bunun için kendisini hazırladığını, mod olarak bu noktada olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, şu an bize bunu söylemek istiyorsun. Peki neden ayrıldık? Tamam, seçim yaptın ama neden ayrıldık? Bunu da öğrenmek istiyorum. Şöyle. Biz neden ayrıldık? Yollarımız neden ayrıldı seninle?
E, ikisi birlikte geldi. Hmm. Hatta ben bunları açacağım ya. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Şöyle alayım ben de. Biz neden ayrıldık? Bu arada şöyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlarım. Yani e, burada bir seçim yaptım dedi ya. Burada muhtemelen sizin beraberliğinizin sona ermesinde bir başka kadın enerjisi ya da işte dişil enerji diyeyim. Hani erkek dinleyen, diyen, dinleyenlerimiz de diğer türlü olarak kendilerine göre değiştirsinler. Dişil enerji. Hani şimdi siz bir erkek olarak bir videoyu izliyorsanız eğer, hani ex partner için açılım izliyorsanız siz zaten dişil enerjisi, enerjidesinizdir. Yani ilişkinin dişil enerjisinde olan kişi sizsinizdir. Öyle düşünün. Burada şunu söyleyebilirim ki partneri dedim ya, bir partner, partner bir seçim yapmak zorunda kalmış. Bir seçim yapmış ve gözden çıkarttığı kişi siz olmuşsunuz. Neden ayrıldık diye sorduğumuzda bir kadın enerjisi yüzünden, bir dişil enerji yüzünden bu beraberliğin bitmiş olduğunu söyleyebilirim. E, burada ya onun bir mesajını yakalamışsınızdır ya da o biriyle mesajlaşıyordu. Enerji olarak, kendi enerjisi olarak bir başka dişil enerjiye döndüğü için kafası karışmış olabilir. Bakın buradan kartları yorumlayacak olursak eğer e, partnerin sizinle yaşamış olduğu ilişkiden belki biraz sıkılmıştır. Belki sürekli aynı şeyleri yapmaktan, aynı kişiyle konuşmaktan, e, aynı durumların içerisinde girip çıkmaktan biraz sıkılmış olabilir. E, ve enerji olarak bir başka dişil enerjinin e, nasıl diyeyim e, bir müdahalesi var bu beraberlikte. Yani partnerin E, muhtemelen ilişkinizde böyle bir durum oldu ve partner iki kişi arasında kalmış olabilir. Eğer bir yasak ilişki yaşıyorsanız zaten direkt sizin kartlarınız bunlar. Partner diğer kişiyle sizin aranızda kaldığı için e, sizden vazgeçmiş ve güneşi, güneşini kaybetmiş. Kıyamet kopmuş. Yani burada aslında siz onun hayatına güneş gibi doğan kişi, siz aslında onun hayatında derleyici, toparlayıcı olan kişi, aslında enerji olarak ona e, güzellikler, mutluluklar getiren bir kişisiniz. Çünkü aşıksınız birbirinize. Yani bu kişi size aşık olduğu halde, bakın bu kişi size aşık olduğu halde kafasını karıştıran, kafasını kurcalayan, enerji olarak e, onun enerjisini alan bir başka e, dişil enerji e, araya girdiği için burada bir tercih yapmış. Burada bir tercih, bir seçim yapmış. Fakat yaptığı seçim yanlış seçim. Çünkü neden? Size aşık, sizinle güneşi doğarken bu kişinin bu yapmış olduğu tercih sonrasında kıyamet kopmuş ve karanlıkta kalmış. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım ne diyelim o zaman? Ne diyelim, ne diyelim? Tamam, şu an bir pişmanlık enerjisindesin zaten, onu anladık ama bize e, bu konuyla ilgili bir şey yapacak mısın? Bir adım atacak mısın? Bunu söyle. Yakın gelecekte bu konuyla alakalı bir adımın olacak mı?
Bunu zaten açacağım biliyorsunuz. <laughs> Bakar mısınız? Hadi şöyle çekeyim ya. Oradan çektiğim zaman şey oluyor. Siz görmüyorsunuz çünkü. Oo. Wow. Hı? Sevgili arkadaşlarım. Yerimiz dar olabilir ama kartlarımız bizi öylesine aydınlattı ki. Şimdi ne dedik? Bir şey yapacak mısın? Bir adım olacak mı? Yani e, burada e, tamam her şey kafada, zihinde anladık, bir pişmanlık enerjisi zaten net bir şekilde var bu kişide. Size karşı bir e, pişmanlık enerjisi, bir böyle... E, negatif enerji diyeyim. Yani şu an kendisine sizin ya bir seçim yapmış, o seçiminden dolayı hiç mutlu değil bu kişi. Onu bir söyleyeyim. E, şu anda hani kendisi içinde bir kendi kendine bir savaş halinde olduğunu söyleyebilirim. Yaptığının hata olduğunu düşünüyor. Sizden vazgeçmenin, sizi bırakmanın, sizin ellerinizi bırakmasının e, büyük bir hata olduğunu düşünüyor ve açıkçası e, sizi hala böyle e, kendi gözünde bir imparator gibi, bir imparatoriçe gibi gördüğünü ve sizin gibi birinden nasıl vazgeçtiğini, hani ben bunu neden yaptım diyor. Şöyle bir büyülenme anı yaşamış anladığım kadarıyla. Biraz enerjisi başkasına, başka bir dişil enerjiye kaymış bu kişinin ama aradan geçen zamanla, yani sizsizlikle, sizsiz geçirdiği zamanla beraber yapmış olduğu hatanın farkına varmış. Bu konuyla ilgili savaş halinde ve bu savaş halinde olma durumu devam edecek, bilginiz olsun. Bir süre daha devam edeceğini söyleyebilirim. Çünkü bir kaosun içerisindeymiş gibi hissediyor kendisini. Hani nasıl yapsam, nasıl etsem, ben böyle bir şey yaptım, beni affeder mi, ben bir hata ettim. Hani gitsem, nasıl gitsem, nasıl gelsem. Çünkü sizi güçlü olarak görüyor. Yani kendisini bu konuyla alakalı güçsüz olan kişi, her ne kadar ilişkiyi o bitirmiş olsa da, her ne kadar yüzünü size karşı dönen kişi o olsa da yine de e, yapmış olduğu hata sonrasında kendini güçsüz olarak nitelendiriyor. Kendini güçsüz hissediyor. Sizinse bir imparator gibi, bir imparatoriçe gibi onu beklediğinizin farkında. Yani bütün gücünüzle, bütün asaletinizle onu orada öylece oturmuş bekliyorsunuz yani şu anda. Partneriniz bunun çok farkında. Sadece kendisi size gelmek için biraz uğraşmak zorunda. Biraz hani kendi içsel dünyasında kaosları var. E, muhtemelen hani e, her konu olabilir bu. Aileyle ilgili kaos olabilir, maddi konularla ilgili olabilir. Bir güçsüz bir döneminde ya. Yani partneriniz biraz kendisini psikolojik olarak güçsüz hissettiği bir dönemde çok yüksek bir ihtimalle, ama hayalinde kesinlikle siz varsınız. Sessiz, evet, sessizlik var. Şu anda muhtemelen partnerle aranızda hiçbir iletişim olmayabilir ya da engellisinizdir, sizi her yerden engellemiştir. İletişim yolları tamamıyla kapalı olabilir sizinle arasındaki. E, Bir sessizlik. Siz zannediyorsunuz ki hani beni tamamen bıraktı, engelleyeyim işte hiç umurunda bile değilim, benimle hiçbir şekilde ilgilenmiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama işler pek de öyle değil sevgili arkadaşlarım. Bu sessizlik söz konusu olsa bile, partner sessizce bir köşede e, oturmuş, e, iletişimsiz olsanız bile hayallerinde siz varsınız ve ne dedik biz? Biz ne dedik az önce? Bir şey olacak mı? Bir şey yapacak mısın? Bu konuyla ilgili bir adım atacak mısın dediğimizde çıkan kartımız, sonuç kartımız ne oldu? Dönüş kartı. Evet sevgili arkadaşlarım, güzel bir enerji var burada. Partner şu an sessiz de olsa hayal dünyasındasınız ve çok yüksek bir ihtimalle yakın gelecekte size bir dönüş gerçekleştirecek. Yani bu bir düşünce değil. Evet, en başta zaten baktık burada e, düşüncelerinde, enerjisinde vardı, dualarında siz vardınız, enerjisinde siz vardınız ama e, en son sorumuz neydi bizim? Bir adımın olacak mı? Bir adım var mı? Gelecek misin? Ya bu sessizliğin devam edecek mi diye sorduğumuzda partner ne dedi? Bir dönüş gerçekleştireceğim. Ben bir dönüş gerçekleştireceğim. Şu an biraz sessizim, biraz sakinim. Şu kaos ortamları var ya, bu kaosun içerisinden bir türlü çıkamıyorum ama çıkmak için çabalıyorum, debeleniyorum. Bir savaşım var, vermiş olduğum bir savaş var sana gelmek, seninle tekrar beraber olmak için. Çünkü sen onun güneşisin, sen onun güneşisin ve bu güneşine tekrar kavuşabilmek için bu dönüşü tekrar gerçekleştirmek zorunda olduğunu biliyor ve senin onu böyle imparator gibi, imparatoriçe gibi beklediğinde çok farkında. Yaptığı hatayı bir an önce sana erdirip sana şu kaostan falan kurtulup şu içine girmiş olduğu, içinde bulunmuş olduğu e, savaştan bir an önce e, kendini sıyırıp işte dualarıyla, enerjisiyle, güzel enerjilerle, enerjiler yükleyerek e, bu kadın enerjisi her neyse ortadan kaldırarak belki güzel bir mesajla, belki gelecek ama çoğunuzda muhtemelen bu bir mesaj olacaktır. Ben diyor bir seçim yaptım. Kendi hayatımda kıyameti koparttım. Seninle tekrar başlayacağım. Çünkü ben sana aşığım. Evet, bu kadar da birbirini tamamlar ancak diye <laughs> düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, güzel bir açılım oldu. Bugün daha farklı yaptık. Ama ne yapıyoruz? Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Hemen işaret mesajlarımızı alalım. Bakalım neler göreceğiz. Hemen. Açılımımızı biraz daha kişiselleştiriyoruz burada biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz sizler için. Lütfen bir tanesini seçin.
bir, iki ve üç. Bakalım mesajlarımız ne söyleyecek bize, işaret mesajlarımız. Biri seçenler için tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağır ver. Lal taşı kullan. Hadi bakalım bu mesajı e, ciddiye alın sevgili arkadaşlar. Biraz kendinize herhalde haksızlık ediyorsunuz. Yani o benim neremi sevsin, o beni sevmiyor, daha iyisini buldu, daha güzelini buldu falan. Bu enerjilere girdiyseniz o enerjiden bir an önce çıkın. Çünkü siz de e, gayet tutkulu, gayet hani içtenlikle seve, sevebilen, sevilebilen, çekici ve cazip bir insansınız. Belki bunun siz kendiniz farkında değilsinizdir. İkiyi seçenler için bakıyorum. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Hadi bakalım. Rüyalarına kulak ver, telepatik bağ. Muhtemelen partnerle aranızda böyle bir bağlantı hissediyor olabilirsiniz. Bir şekilde geleceğini hissediyorsunuz değil mi? O işte. Üçü seçenler, mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Evet, çok güzel bir mesajdı bizim için. Şimdi diğer mesajlarımızı alalım. Kraliçe mesajlarımızı <laughs> alalım. Bunlardan da bir tanesini seçiyorsunuz. Aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada. Şöyle Aynısını seçmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Bir tanesini alalım. Biri seçenler için bakıyoruz hemen. Refah. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol. Biraz böyle sıkıntılı dönemlerden, sıkıntılı süreçlerden geçtin ama sen hiç merak etme. En sonunda refaha erişeceksin. Bu konuyla ilgili refahına e, eninde sonunda erişeceğini e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Evren tüm refahını sana veriyor. Sen yeter ki almaya hazır ol. Hadi bakalım. İnşallah. İkiyi seçenler için arınma. Vücudunu ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. Vücudunu ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. Biraz kendinizle alakalı hani e, gereksiz eşya, gereksiz e, yiyecek, her şey, yani vücudunuz, bedeniniz, e, bütün gereksiz şeylerden kendinizi arındırmanız gerekiyor. Bununla ilgili bir mesaj aldınız. Üçü seçenler için bakıyoruz. Sessiz zaman. Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin.
Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin. Aldınız mı mesajı? Evet, en sevdiklerimiz, melek mesajlarımız gelsin o zaman. Tamam, baktık. Partner e, bir adım olacak, gelecek bir adım var. Bu arada şunu söyleyeyim, hani dedik ki gelecek zaten, hani gelecek misin, bir adım olacak mı diye sorduğumuzda evet geleceğim, bir dönüş gerçekleştireceğim diye cevap verdi. Şimdi videoların altına bazen şey diye yazıyorsunuz, gelecek de ne zaman, niye zaman vermiyorsunuz diyorsunuz. Hanım, e, hanımefendiler, beyefendiler, şöyle söyleyeyim. Genel tarot açılımında zaman ve süre vermek çok saçma geliyor bana. Çünkü e, sizin hikayenizi bilmeden, sizin kendi hikayenize odaklanmadan kart açmıyorum şu anda. Genelinize odaklanarak açıyorum. O yüzden de hepinizin sevgilisinin e, aşağı yukarı enerji olarak dönüş yapacağını zaten gördük. Ama süre olarak hani hepinizin sevgilisinin aynı anda, aynı zamanda dönmesi mümkün değil. O yüzden mantıklı şeyler isteyelim, mantıklı şeyler yapalım. Zamanı, süreyi ancak ve ancak kişisel danışmanlıklarda sizin hikayenize odaklanarak yaptığım meditasyondan sonra açılım yaparken görebilirim. Çünkü tek kişiye odaklandığımda daha net bir cevap alabiliyoruz. O yüzden hani videonun altına bazen yazıyorsunuz, yazmayın öyle. E, mantıksız çünkü sevgili arkadaşlar. Burada kolektife armağan ettiğimiz e, açılımlar bunlar. E, bunlar daha çok kişisel danışmanlık alamayanlar, hani gücü yetmeyenler mi diyeyim artık, hani ekonomik anlamda henüz hazır olmayanlar için yapılan açılımlar. Tabii ki de kişisel danışmanlıklarda çok daha böyle hani kendinizi bulabileceğiniz e, durumlar, sonuçlar elde, elde edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bunu da neden şu anda burada söylüyorum? Videoların altında tek tek cevaplamaktansa burada kendi platformumda kendi videomu çekerken tabii ki de kişisel danışmanlıktan ya da işte sorularınıza tek tek oradan cevap vermektense bu şekilde cevap vermek benim daha kolayıma geliyor. Takdir edersiniz ki. Şimdi bunlardan da bir tanesini seçin arkadaşlarım. bir, iki ve üç. Bu arada kişisel danışmanlıklar için videonun hemen altına e, e, WhatsApp telefon numaramı yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevu oluşturuyorum. E, merak etmeyin. Bunun için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çok çalışıyorum ama olsun. Yani enerjim yettiğince e, sizlere yardımcı olmak benim de hoşuma gidiyor. Benim de enerjimi yükseltiyor. Evet, seçtiniz herhalde. Ben gevezelik yaparken. <laughs> Biri seçenler için bakalım. Of. Kanatlarını aç. Şu anda sakın geride durma. Zamanlaman mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Çok az kalmış. Bakın sizin için ee, az kalmış yani, öyle söyleyeyim ben. İkiyi seçenler için bakıyorum hemen. Huzur. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzuru ancak o zaman gelir. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzurun ancak o zaman gelir.
Sevgine odaklan. Huzuru bulmak istiyorsan içindeki sevgiye odaklan. Ve bu hani şey değil, onun da seni sevip sevmemesi değil. E, mevzu o değil. Kendi içindeki huzuru bulmak için kendi sevgin, kendi oluşturduğun, kendi içindeki, yani senin sevgin. Bununla huzuru bulabilirsin sadece. Üçü seçen için bakıyorum. Yaşamı gözden geçirmek. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. Dengede problem var. Belki aşırı sevgi, aşırı ilgi veriyorsun. Ee, belki bu konuya gerektiğinden fazla e, zamanını ayırıyorsun. Fazla düşünüyorsun belki. Biraz dengeye oturtman gerekiyor. Çünkü hayatta sadece e, bu, bu e, konunun sadece bu değil. Muhtemelen başka konularla da ilgili e, şeyliklerim var, sorumluluklarım var ve bunları biraz dengede dengeye oturtman gerektiğiyle alakalı bir mesaj aldık. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Partneri bir konuşturalım. Bakalım bize neler söyleyecek. Şimdi yanında olsam, karşında olsam bana ne söylerdin? Soralım bakalım. Bana ne söylemek isterdin yanında olsaydım? İkisi geldi, ikisini alalım. Evet, bunlardan da birini seçin. Aynısını seçmek zorunda değilsiniz. bir, iki ve üç. Biri seçenler için bakıyoruz şimdi. Bakalım. Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor. Tekrar birlikte olacağız. Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor. Tekrar birlikte olacağız. Zaten tekrar birlikte olacaksınız. Sorumuzun cevabı, yani ne kadar birbirini destekleyen kartlar geldi ki siz de görüyorsunuz. İkiyi seçenler için bakıyoruz hemen. Sen bir meleksin. Sana yaklaşımım için üzgünüm. Sen bunları hak etmedin. Çok güzel. Sen bir meleksin. Dedik ya, yaptığı seçimden pişman olan bir partner var karşınızda. Sen bir meleksin. Sana yaklaşımım için üzgünüm. Sen bunları hak etmedin. Üçü seçenler için bakalım hemen. Psikolojim çok daha iyi durumda. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Bir e, dedik ya, bir hata var farkında ve af dileyecek bu kişi size gelip. Şu anda kendini daha iyi hissediyor. Hani e, dedik ya savaş şu bu, hani kaos içerisinde diye, diye. E, psikolojim çok daha iyi durumda. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Şu anda bunları düşünüyor. Acaba diyor gitsem beni affeder mi? Acaba diyor yani ben ona böyle böyle haksızlıklar ettim ama bir şekilde toparlamaya çalışsam e, bana e, benimle olmaya devam eder mi? Bunları düşünüyor. Partneriniz, bilginiz olsun. Hadi bakalım, inşallah da öyle olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, açılımımız sona erdi. Ee, Kişisel danışmanlıklar için dediğim gibi videonun hemen altında açıklamalar kısmında WhatsApp telefon numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, şunu da söyleyeyim. Gerçeklerle yüzleşmek isteyenler bana açılım yaptırsın. Hani şöyle değil. Ya ben bir açılım yaptırayım da keyfim yerine gelsin. İşte güzel şeyler duyayım da mutlu olayım. Böyle bu şekilde bu dileklerle bana gelmeyin. Çünkü ben açıkçası evrenin size mesajlarını iletme yollarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde hani başka bir açılımcı ya da ben ya da bir başkası fark etmez. Bir şekilde evren size mesajlarını verecek ya. Bana geldiğiniz için mesajları benden alacağınızı düşünüyorum. Yani kartlardan alacağınızı düşünüyorum. O yüzden de olumsuz bir mesaj olsa bile size onları olduğu gibi söylemek zorundayım ki amacımıza ulaşalım. O yüzden de sırf açılımımı beğenin, sırf benden memnun kalın diye açıkçası ben Pollyanna hikayeleri anlatan bir açılımcı değilim. İyi ya da kötü, üzüleceğinizi de bilsem, bana kızacağınızı da bilsem, ağlayacağınızı da bilsem, gördüğüm şey neyse o anda onu duymak zorunda olduğunuzu düşündüğüm için e, olduğu gibi aktarıyorum. Asla kişisel fikrimi katmadan, bilginiz olsun. O yüzden de hani e, bazen çünkü gerçekleri duymaya hazır olamıyor biliyor insanlar. E, kendinize hazır hissettiğinizde bana yazarsınız. O zaman çok daha sağlıklı olur. Evet, e, kanalıma abone olmayı unutmazsanız beğenilerinizle, yorumlarınızla beni çok mutlu edersiniz. Yorumların hepsini teker teker okuyorum bu arada, bilginiz olsun. Olumsuz yorum yapan negatif enerjili insanları direkt engelliyorum. Boşu boşuna olumsuz yorum yaparak kendinizi yormayın. Bunu da belirtmek istedim. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.